Derin bir kadınsın. Gerçekten senin böyle daha sık gelip daha böyle e, geniş geniş, yani sadece klibini çık, yani gelip de kendini anlatman için veya bir takım mesajlar vermen için bir klip çekmek zorunda değilsin, bir albüm çıkartmak zorunda değilsin. Bence bunu daha sık yapalım.
Şimdi bir telefon e, aldım. İlk defa sana söylüyorum. Bir proje var. Bu projede belki e, bunlarla ilgili bir şey yapacağız. Bir sürprizim olabilir. Belki sen de bana uğurlu gelirsin. Çünkü çok fazla e-mail alıyorum.
Hadi inşallah gelirim tabii ki.
Ve bu e-maillerde özellikle hep beni bayanlar seviyor. Bu da benim için çok güzel bir şey. Demek ki ifade edememiş olsam bile e, anlamışlar enerjimden beni. Ve illa niçin bir bayan programı yapmıyorsun, niçin diye böyle bir proje hazırladık.
Hadi inşallah.
Bakalım ne olacak.
Dans dersleri verecektim, ben de gelecektim. Ne oldu?
Geçtiğimiz hafta çok e, yaptık ama önümüzdeki iki ay sonra falan gene bir ufak workshop'umuz var.
Bitti mi?
Benim biliyorsun genelde hep yurt dışında oluyor workshoplarım.
Evet.
İlk defa İstanbul'da yaptık. E, gayet güzel geçti. T R e, Dans Festivali oldu ama içinde sadece oryantal değil. Salsa, samba, işte e, yurt dışından çok güzel dans hocaları.
Herhalde profesyonel olmak lazım diye gelmek için zaten hani workshop adı üstünde.
Tabii tabii ama mesela benim workshop'uma gelenler e, genelde gene Japonlar, e, Yunanlar ama Türkler de beni sağ olsun yalnız bırakmadı.
Tamam tamam haber ver ama bendeki telefon değişmiş çünkü senin.
Hayır, değişmedi, bekliyorum grubunla beraber.
Değişti, daha bugün aradım.
Bir de e, böyle daha e, farklı yaptım. Şimdi böyle tam e, biliyorsun bir grup yaptık.
Bir de bana bir şey öğreteceksin, aklımda o.
Benim tamam bir e, bu çalışmalarımda çok güzel bir grup yaptım.
<laughs>
E, içinde her telden dans var. Yani şarkılarımla birlikte çok güzel bir e, kostüm çalışması ve çok güzel koreografi çalışmaları yaptık.
Ha.
Çifte telli ama R and B, oryantal ama hip hop, e, revü ama işte e, karşılama.
Hmm.
E, gayet güzel rengarenk bir şov yaptık. Şimdi workshop'umda e, bunlar da olacak. Yani sadece e, göbek dansı olmayacak.
Tanyeli'ye bir mesaj. Eurovision'da görsel olarak acayip bir dansla dünyaya haykırmalı mı? Nasıl mı demiş. Bir de kendisi fantezisini de kurmuş bunun. Şarkının tam ortasında acayip kırmızı bir elbise ve darbuka eşliğinde bir dans, dünya donar kalır diyor. Can Özçelik.
Vah! <laughs> Çok teşekkür ediyorum Can Özçelik beni algılamış.
<laughs> Sen de hatta bugün demişsin ki Eurovision'a davet edilirsem katılırım mı?
Evet.
Dedin mi?
Şimdi Eurovision şarkı yarışması olmaktan da çıktı birazcık.
Evet.
Farkında mısın bilmiyorum. Mesela geçen yıl, evet geçen yıl mesela seyrettiğim zaman inanılmaz birbirinden en güzel sesler, en güzel yorumların olduğu bence geçen yıldı ve Hadise de çok güzel temsil etti bizi.
Zaten hiçbir zaman şarkı yarışması olmadı benim gözümde ama.
Bir e, daha önceki yıllarda da Sertab, Kenan, e, hepsi çok iyiydi. Ama şovsa hani e, Ben herhalde dünyayı sallarım. Hani gerçekten yaparım bunu. E, ben dünyayı zaten sallıyorum da bazen bizim Türk medyası biliyorsun, seviyorum, hepsi canım ciğerim ama bir, biraz onlar da kendi aralarında örgütlü gibiler. Birilerini kolluyorlar, onların arkasından gidiyorlar. Bir türlü mesela birisi bir şey yapıyor, e, kapakta çıkıyor ama ben bir Türk kadını olarak e, bir şey yapıyorum. E, Yunanistan'ın bir dergisinin, çok önemli bir dergisinin e, kapağında çıkıyorum. Ne bileyim, Hollanda'nın bir dergisinin kapağında çıkıyorum.
Ama
Hiçbirisi yansımıyor buraya.
hayatım burada bizim programımız var. Canın istediğin zaman gelirsin. Canın istediğin zaman diyorum ben.
Seve seve. Seve seve.
Gel, anlat, ifade et. Şimdi diyorum ki ben kapatmak üzereyiz programı. Sen şöyle bir stüdyoyu salla da kapatalım.
Sallayayım mı? Peki.
Değil mi? Çok az şöyle bir.
Sallayayım. Ama yani e, şimdi şöyle ufak bir sallayayım.
Tık tık.
Sonra geldiğimde bir dahaki sefere sürprizim olsun.
Ufak ufak. Ufak.
Çünkü kotlu motlu geldim.
Tamam. Tamam.
E, hani çok şeyli değilim.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şansın bol olsun, klibin hayırlı olsun. İnşallah o söylemediğin proje gerçekleşsin.
İnşallah.
Ondan sonra da sen de e, daha sonra bir, bir ay sonra, iki hafta sonra, üç hafta sonra ne zaman istiyorsan stüdyoyu tamamen, şimdi hani küçük bir sarsıntı sonra tamamen sallamak üzere gel.
Heh, evet. Ben buradan daha klip çekimine gidiyorum biliyorsun. Tamer Aydoğdu uyumak üzere.
Ay kıyamam ben sana.
<laughs> Beni bekliyor. Gerçekten.
Hadi müziği alalım hemen.